Bak bir kova balık.
Ha, minik hamsilerinizle doymazsın doymazsın ama neyse afiyet olsun. Nasıl yiyeceksiniz artık.
Biz onları yemiyoruz yalnız. Denize geri atıyoruz. Canlara zarar vermiyoruz biz. Maksat Kirazcığım balık tutmayı öğrensin, değil mi Kiraz?
Kanca zarar vermiyor muymuş balıklara?
Serkan.
Harbiden döverim ben bunu. Kanca zarar vermiyor mu ya?
Serkan, bak. Kiraz'a onun seni sevmesi için mükemmel baba olmaya çalışma. Yani kendin gibi ol.
Hı.
Zaten kendin gibi olursan seni gerçekten tanırsa çok sever. Ben buna eminim.
O kadar kolay değil Eda. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum açıkçası.
Balık balık. Çek çek çek.
Neye çekeceğim?
Çek.
Çekemiyorum.
Ver çek. Çek.
Şu balığa bakın ya.
Tamam düşecek.
Ya. Ya şuna bak şuna. Sizin tüm yakaladığınızdan 1000 kat daha büyük.
Ya dursana bir.
Gel buraya. İşte bu. Önemli değil. Biz de salıyoruz bizim balıkları.
<laughs> Var kancasını çıkarsaydım. Biz kancasını çıkarıp salıyoruz.
Neyse. Yakalarız sonra bırakırız.